Merhaba arkadaşlar, TDE Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Milli Edebiyat dönemine bir giriş yapacağız. Bu dersimizde Milli Edebiyat dönemindeki akımları inceleyeceğiz. Fikir akımları ve düşünce akımlarına şöyle bir göz atacağız ve daha sonra sırasıyla Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerine ve yazarların, şairlerin diğer derslerimizde devam edeceğiz. İlk dersimizde fikir akımlarına bir göz atmış olacağız. Dersimize geçmeden önce kanalıma abone olursanız, videolarıma yorum yapıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi bu konuda bekliyorum diyorum ve sözü uzatmadan hemen dersimize geçelim gençler. Evet, ilk akımımız özellikle Milli Edebiyat döneminde de ön plana çıkan ve asıl Milli Edebiyat döneminin ön planda olan akımı Türkçülük akımı olarak karşımıza çıkmakta. Şöyle bir özelliklerine bakacak olursak, bütün Türkleri tek bir çatı altında toplamayı ve Osmanlı bünyesindeki Türkleri bir arada tutmayı amaçlayan bir akım olarak karşımıza çıkmakta. Milli Edebiyat sanatçılarının benimsediği düşünce akımı hangisiymiş? Türkçülük akımıymış. Yani bu dönemde ön plana çıkan akım Türkçülük akımı olarak karşımıza çıkıyor. Ahmet Vefik Paşa, Süleyman Paşa, Necip Asım, Şemsettin Sami akımı hazırlamışlardır. Gaspıralı İsmail'in dilde, fikirde, işte birlik düşüncesi Türkçülüğün adeta özetiymiş. Evet, Gaspıralı İsmail'i o zaman biz bu dönemde unutmuyoruz. Milli Edebiyat döneminde ön plana çıkan sanatçılarımızdan bir tanesi olarak karşımıza çıkmakta. Özellikle hangi sözü? Dilde, fikirde ve işte birlik sözünü unutmuyormuşuz. Arapların ve Balkan'daki ulusların isyan etmesi sebebiyle güçlenmiş bir akımdır. Yani diğer akımları, Arapların ve Balkanlardaki isyanlar diğer akımları, diğer düşünceleri çürütmüş veya sekteye uğratmış. Bu sebeple Türkçülük akımı daha da güç kazanmıştır diyebiliriz. Türkçülük akımının ön planda olmasını sağlayan belli başlı dergilerimiz var. Bu dergiler nelermiş onlara bir bakalım. Türk Yurdu, Genç Kalemler. Genç Kalemler aynı zamanda Milli Edebiyat döneminin başlangıcında önemli olarak karşımıza çıkmakta. Halka Doğru, Bilgi Mecmuası, Türk Sözü, Yeni Mecmua, Büyük Mecmua dergilerinde savunulmuştur. Evet, mecmua da dergi anlamına gelmektedir. Ziya Gökalp'in şu dizeleri Türkçülüğü adeta özetler niteliktedir. Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan, vatan büyük ve müebbet bir ülkedir. Turan şiiri. Evet, Turan şiirinden alınmış olan bu dizeler Türkçülüğü özetler mahiyette olduğu için bizim için kıymetli. Buraya da eklemiş olduk. Hemen devam edecek olursak Türkçülük akımının temsilcileri kimmiş? Özellikle Milli Edebiyat döneminin başlamasına vesile olan 3 tane önemli sanatçımız var. Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin ve Ali Cenip Yöntem. Evet, bu üç isim Milli Edebiyat döneminin başlamasına, Genç Kalemler Dergisi'nin kurulmasına ve orada yazılmasına, yazılarıyla Milli Edebiyat döneminin fikirlerini, düşüncelerini orada beyan etmeleriyle birlikte bu dönemi başlatmışlardır. Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin ve Ali Cenip Yöntem'i bu sebeple unutmuyoruz. Ali Cenip Yöntem edebi kişiliği var evet, ama edebi kişiliğinden ziyade yönetici kimliği biraz daha ön planda. Burada sanatçı kimliği Ziya Gökalp'in ve Ömer Seyfettin'in çok çok daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Bu dönemin yine Mehmet Emin Yurdakul, Cenge Giderken gibi şiiri vardır. Cenge Giderken adlı şiiri adeta o dönemdeki yazılmış ve diğer sanatçıları da etkilemiş bir şiir olarak karşımıza çıkmakta. Yani Milli Edebiyat döneminin özelliklerini Cenge Giderken adlı şiirde rahatlıkla görebiliyoruz. Yusuf Akçura, Fuat Köprülü. Fuat Köprülü ise bir edebiyat tarihçisi olarak karşımıza çıkmakta. Şüküfe Nihal, Halide Nusret Zorlutuna, Müfide Ferit, Aka Gündüz, Necip Asım ve Beş Hececiler olmak üzere Milli Edebiyat döneminin temsilcileri de aynı zamanda bu isimlerdir. Olmak üzere Türkçülük akımında benimseyen kişiler olarak karşımıza çıkmakta. Beş hececileri ayrı bir derste, ayrı bir videoda karşınıza çıkartacağım. Oradan da faydalanabilirsiniz. Yakın zamanda gelir o da. Bir diğer bu dönemin ön planda olan fikir akımlarından bir tanesi İslamcılık ve ümmetçilik fikir akımı olarak karşımıza çıkmakta. Bu fikir akımının ise temel mantığı Müslümanları bir araya getirmeyi amaçlayan bir düşünce akımıdır. İslam ülkelerini Batı karşısında geri kalmışlıktan ve sömürülmekten kurtarmak, İslam dünyasını daha medeni hale getirmek amaçlanmıştır. İslamiyet'i düşünce, inanç, ahlak, siyaset, idare ve hukuk alanında hakim kılmayı amaçlamışlardır. Evet, yine aynı Türkçülük akımında olduğu gibi İslamcılık akımında da birkaç tane dergimiz var ön plana çıkan. Bu dergiler nelermiş onlara bir bakalım. Sırat-ı Müstakim, Sebil Reşat, Volkan, Medaris gibi dergilerde İslamcılık, ümmetçilik fikir akımı savunulmuştur. Birinci Dünya Savaşı sırasında Arapların isyan etmesi ve aynı zamanda desteklerini biraz olsun az göstermelerinden dolayı bu fikir akımı zayıflamıştır. Dediğim gibi diğer fikir akımları zayıfladıkça Milli Edebiyat döneminin de temelinde olan Türkçülük akımı biraz daha güçlenmiştir diyebiliriz. Şöyle bir temsilcilerine bakacak olursak İslamcılık akımının özellikle Mehmet Akif Ersoy bu dönemin en ön planda, yani daha doğrusu İslamcılık akımının en ön planda olan temsilcisi, sanatçısı olarak karşımıza çıkmakta. Aksekili Ahmet Hamdi, Elmalı Hamdi, Eşref Edip gibi de yine temsilcileri varmış. Yani bizim İslamcılık, ümmetçilik deyince aklımıza gelmesi gereken en önemli sanatçılardan başına Mehmet Akif Ersoy çekiyormuş diyoruz ve batıcılık yani garpçılık, garp ne demek? Batı demek. Batıcılık anlayışına şöyle bir bakalım. Batıcılığa göre Osmanlı Devleti ancak yüzünü batıya dönerse yıkılmaktan kurtulacaktır. Batının ilim ve tekniğin alınması gerektiğini savunan bir akımdır. Evet, ilim ve tekniği alınması isteniyor ancak biz ilim ve tekniğinden ziyade daha çok kültürünü almaya başladığımız için yanlış bir batılılaşma söz konusu oluyor. Hatta Tanzimat dönemi sanatçıları da bu yanlış batılılaşmayı özellikle ne yapıyorlardı? Eleştiriyorlardı. Yine Milli Edebiyat döneminde karşımıza çıkan bir akım olarak gözükmekte. Bu da yine aynı sebepten dolayı çok fazla takipçisi var mı? Evet, takipçisi var ama Türkçülük akımını yine çeşitli sebeplerden dolayı zayıflıyor ve Türkçülük akımı daha daha güç kazanıyor. Yani yine etkili bir akım olmamasından kaynaklı diyebiliriz.
Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati dönemlerinde kendisini hissettirmiş, Nev-Yunanilik hareketiyle somut olarak yerini almıştır. İçtihat ve Tanin dergileri bu akımı savunmuşlardır. Celal Nuri Batı'nın sadece medeniyetinin alınması taraftarıyken Abdullah Cevdet ise her şeyin alma taraftarıdır. Evet, yine destekçisi var, takipçisi var ama dediğim gibi çeşitli sebeplerden dolayı, yanlış batılılaşmadan dolayı daha çok sanatçılar Türkçülük akımını bu dönemde Milli Edebiyat döneminde desteklemişlerdir. Özellikle Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati dönemlerinde bu akım daha da fazla destek bulmuştur diyebiliriz ki temsilcilerine baktığımız zaman Tevfik Fikret gibi, Halit Ziya Uşaklıgil gibi isimleri göreceğiz. Tevfik Fikret ve Halit Ziya Uşaklıgil özellikle Servet-i Fünun'da ön plana çıkan sanatçılarımız olarak karşımıza çıkmaktaydı. Şöyle bir temsilcilerine bakacak olursak Abdullah Cevdet, Celal Nuri, Hüseyin Cahit Yalçın, Tevfik Fikret, Halit Ziya Uşaklıgil, Beşir Fuat ve Baha Tevfik gibi isimler gözükmektedir. Evet, bizim burada söylemiş olduğumuz şu Abdullah Cevdet ve Celal Nuri'ye bakacak olursak Celal Nuri ne diyordu? Batı'nın sadece medeniyetinin alınması taraftarıyken Abdullah Cevdet ise Batı'nın her şeyi alınması gerektiğini söylüyordu diyebiliriz. Bu dönemde yine ön plana çıkan, daha doğrusu bu akımda ön plana çıkan Tevfik Fikret'i unutmamamız gerekiyor. Yine Halit Ziya Uşaklıgil'i de unutmamamız gerekiyor diyebiliriz. Sanatçı kişilikleri ön planda olan sanatçılar. Yine bu dönemde Osmanlıcılık özellikle Tanzimat döneminde ortaya çıkmaya başlamıştır bu Osmanlıcılık fikir akımı. Yine Milli Edebiyat dönemine kadar da sürmüştür, süre gelmiştir. Şöyle bir bakacak olursak Osmanlıcılık düşüncesine göre ırk, dil, tarih, gelenek gibi milleti meydana getiren unsurlar önemli değildir. Esas olan devletin mensuplarından oluşan topluluktur. Yani din, dil, ırk, tarih, gelenek bunları göz ardı edip herkesin Osmanlılı olduğunu öne süren bir akımdır. Osmanlı topraklarının bütünlüğünü koruma amaçlamış. Evet, genel olarak zaten bu akımların amacı toprak bütünlüğünü korumak ve gelişmeleri, yenilikleri, teknolojiyi takip etmeye çalışmaktır diyebiliriz. Tanzimat'tan sonra gelişmeye başlamış. Özellikle Tanzimat döneminde sanatçıların pek çoğu bu fikir akımından etkilenmişlerdir. Balkan Savaşları'ndan sonra önemini kaybetmiş mi? Evet, kaybetmiş ve bazı milletler isyan edince bu fikir akımı sona ermiştir. Dediğim gibi fikir akımları çoğu belli bir yaşananlardan dolayı gelişmelerini kaybediyor veya etkisini kaybediyor, zayıflatıyor ve daha sonra Türkçülük fikir akımı daha ön plana çıkıyor. Osmanlıcılık fikir akımı ile ilgili temsilcilerine şöyle bakacak olursak Fuat Paşa, Mithat Paşa, Ziya Paşa, Namık Kemal, Süleyman Nazif gibi isimleri görüyoruz. Burada da yine Osmanlıcılık fikir akımının en büyük temsilcilerinden bir tanesi olarak biz Namık Kemal'i buraya işaretleyebiliriz. Yine Ziya Paşa da işaretlenebilir. Süleyman Nazif de ön plana çıkanlar arasında olduğu söylenebilir. Evet gençler, bugünkü dersimizde Milli Edebiyat dönemindeki ve genel olarak edebiyat dönemlerindeki karşımıza çıkan fikir akımlarını, düşünce yapılarını işledik. Daha sonraki derslerimizde Milli Edebiyat döneminin genel özelliklerini ve daha sonra yazarlarını, şairlerini, onların eserlerini, anlayışlarını, sanat anlayışlarını, sanat görüşlerini işlemeye devam edeceğiz. Yani Milli Edebiyat dönemi tek bir videoda bitmeyecek, seri şeklinde karşımıza çıkacak. Bu sebeple abone olup, yorum yapıp ve videolarımı beğenirseniz aynı zamanda Yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize hoşça kalın. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.